Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bugünkü Ayetler ve İbretler programında İsra Suresi'nden iki ayeti kerimenin önümüze koyduğu ibret tablosuna bakmaya çalışacağız. Bu ayette Yüce Allah şöyle buyuruyor. Akrabaya, yoksullara, yolculara hakkını ver, israfla saçıp savurma. Akrabaya, yoksullara, yolculara hakkını ver, israfla saçıp savurma. Çünkü saçıp savuranlar şeytanların kardeşleridir. Şeytan ise Rabbine karşı çok nankördür. Evet değerli izleyiciler, bu ayet-i kerimelerde Yüce Allah israftan kaçınma emrini bize bildirirken bunu iki ibretli öğüt arasında sunuyor. Bunlardan bir tanesi ihtiyaç içinde olanları gözetmek, diğeri de şeytanlara kardeş olmaktan kaçınmak. Bir tarafta ihtiyaç içinde olanları gözetmek şeklinde bir buyruk, diğer taraftan da bir sakındırma var ki burada şeytanlara kardeş olma şeklinde bir akıbetten sakındırma. Böylece israf konusunu ele alırken asla göz ardı edilmemesi gereken iki önemli boyutu, bu meselenin iki önemli boyutunda gözlerimizin önüne seriyor. Şimdi önce bu boyutun birincisi üzerinde duralım. Yani e, akrabaya, yoksula, yolculara hakkını ver emri üzerinde. Burada israfla karşıtlık teşkil edecek şekilde zikredilmiş olması bunun ortada bir hak ihlalinin söz konusu olduğunu gösteriyor. Çünkü daha başka ayet-i kerimelerden ve Kur'an'ın tümünün irşatlarından çok net bir şekilde anladığımıza göre Yüce Allah'ın bize cömertçe bağışladığı nimetleri içerisinde akrabanın, yolcunun, yoksulun, muhtaç insanların da bir payı, bir hakkı vardır ve biz bu hakkı bize bağışlanmış olan nimetler içerisinden ayırarak onlara ulaştırmakla yükümlüyüz. Bize verilmiş olan nimetleri hiç düşünmeksizin gelişi güzel saçıp savurmak ise bir yandan Rabbin nimetlerine karşı bir saygısızlık ifade ederken aynı zamanda o insanların haklarını gözetmekle yükümlü olduğumuz o insanların haklarına karşı, yani hemcinslerimizin haklarına karşı da bir hürmetsizlik, bir tecavüz anlamını taşıyor. Bunu dünyamızın bugünkü durumundan çok rahatlıkla anlayabiliyoruz. Ayet-i Kerime çok veciz bir şekilde bunu dile getiriyor. Karşıtlık suretinde, yani bir tarafta yoksul hakkını vermek, diğer tarafta israftan kaçınmak şeklinde, israf ile yoksul hakkını vermeyi bir karşıtlık teşkil edecek şekilde önümüze koyarken bunu net bir şekilde ifade ediyor. Aynı net ifadeyi biz bugün dünyanın kendisinde, dünyanın bugünkü halinde görüyoruz değerli izleyiciler.
Birleşmiş Milletler'in mesela iki bin bir yılına ait insani gelişme raporuna bu açıdan göz attığımızda o kadar çarpıcı neticelerle karşı karşıya kalıyoruz ki bunlardan sadece bir iki örnek vermeye çalışalım. Dünya halkının toplam gelirinin dörtte üçünü Birleşmiş Milletler'in bu raporuna göre halkın, dünya halkının dörtte biri cebine indiriyor. Yani şu gezegenin toplam gelirinin dörtte üçü halkın, dünya halkının dörtte bir tarafından kullanılıyor. Dünyanın zenginleriyle fakirler arasında bir karşılaştırma yaptığımız zaman da en alt gelir seviyesi itibaren, seviyesinden itibaren yüzde elli yedilik bir kısmı aldığımızda, yani dünya halkının çoğunluğunu, yarıdan fazlasının kesitini toplam gelirini aldığımızda bu en üst seviyedeki yüzde birin gelirine tekabül ediyor. Yani dünya halkının yüzde elli yedisi ne kadar kazanıyorsa bir o kadarı en üst seviyedeki yüzde bir, sadece dünya halkının yüzde birlik bir kısmı tarafından kazanılıyor ve harcanıyor. Diğer yandan bin dokuz yüz doksan yılında Moskova'da yüze yakın ülkeden gelen bin üç yüz kadar temsilcinin iştirakiyle bir toplantı yapılmış ve burada dünyanın geleceği konuşulmuştu. Bu toplantıda dünya yüz haneli bir köye benzetilerek şöyle bir durumla dünyanın hali tasvir edilmişti. Dünyamız yüz haneli bir köy olarak temsil edildiğinde bu hanelerden yetmişinde içme suyu bulamıyoruz. Dünyanın yüzde yetmişinde, yani yüz haneli köyün yetmişinde içme suyu yok. Köyün tüm arazisinin yüzde altmışı sadece yedi ailenin elinde. Bu aile, bu yedi aile kullanılabilir enerjinin yüzde seksenini tüketiyor. Yani doksan üç aile kullanılabilir enerjinin yüzde yirmisiyle idare ederken yedi aile bu enerjinin, toplam enerjinin yüzde seksenini kendi başına tüketiyor. yüz aileden altmışı arazinin sadece altmış, on, yüzde onluk bir kısmına tıkışmış. Bu arada köyün hava, su, çevre, gün ışığı gibi problemleri de her geçen gün daha da kötüye gidiyor. İşte dünyamızın halini yüz hanelik bir e, köy ile temsil ettiğimizde karşımıza çıkan durum bu. Daha başka araştırmalara baktığımızda da insanlar arasındaki o adaletsizlikler, bugünkü dünyada karşımıza çıkan adaletsizlikler yine aynı çarpıcılıkla karşımıza çıkıyor. Mesela gelir dağılımı açısından baktığımızda Bangladeş'te yıllık kişi başına düşen gelir iki bin dolar seviyesindeyken, Nijerya'da bunun da aşağısında bin dolar seviyesindeyken, İngiltere'de bu rakam otuz bine, Amerika'da kırk bin dolara kadar çıkıyor.
Bunu şöyle de ifade edebiliriz. Bir Amerikalı ömrü boyunca bir Nijeryalı'nın ancak üç bin yılda tüketebileceği kaynakları tüketerek gidiyor. Bir Nijeryalı'nın üç bin yılda harcayacağı şeyi bir Amerikalı bir ömür içerisinde harcayıp gidiyor. Ve işte bu fotoğraf önümüze öyle net bir tablo çıkarıyor ki bir tarafta ihtiyacından çok daha fazlasına sahip olan ve bu sahip olduğu şeyleri nasıl saçıp savuracağını şaşırmış bulunan bencil bir azınlık. Diğer tarafta da temel ihtiyaçlarını bile güçlükle sağlayabilen, hatta çoğu zaman onu bile temin edemeyen bir çoğunluk. Aslında bu gezegene imkanlar ve kaynaklar açısından baktığımızda bugünkü dünya nüfusundan çok daha fazlasını barındıracak imkanlara, besleyecek kaynaklara sahip bir dünyada yaşıyoruz. Ama bencil ve gelişi güzel, bilinçsiz kullanım sebebiyle bu kaynaklar tüketiliyor. Zenginler, fakirler arasındaki uçurum gittikçe derinleşiyor. Kara ve dere ve denizde fesat da almış başını gidiyor. Ve sonuçta bunun zararları tüm insanlığı birden kuşatacak şekilde yayılıyor. Bütün insanlık hepsini birden etkisi altına alacak topyekün bir yoksulluğa doğru koşar adımla gidiyor. Bir de bu manzaraya karşı İslam toplumların geçmişine baktığımızda zaman zaman bu toplumlarda zekat verecek kimse bulmakta güçlük çekildiğini görüyoruz. Zekat verecek kimse bulmakta güçlük çekildiğini koca ülkelerde, küçük bir köyde değil, bir şehirde, bir beldede değil, koca bir ülkede zekat verecek kimselerin bulunmasında güçlük çekildiği zamanları görüyoruz. Şimdi bir bugün medeniyet anlayışına bakın, bir de Kur'an'ın getirdiği medeniyetin ortaya çıkardığı şu tabloya bakın. Bugünkü halimiz ayrı bir konu ama yaşanmış vakalar var. Dolayısıyla Kur'an'ın getirdiği medeniyette, Kur'an-ı irşadında insanlığı böyle bir refah seviyesine ulaştıracak bir potansiyel var. O potansiyel de işte bu emirlere, bu irşatlara harfiyen riayet etmekle, kulak vermekle ortaya çıkıyor. İşte tekrar tekrar Kur'an-ı Kerim bize bu dersleri veriyor değerli izleyiciler. Mesela insanlar soruyorlar, neyi bağışlayalım? Kur'an Bakara suresinin iki yüz on dokuzuncu ayetinde cevap veriyor. Diyor ki ihtiyaçtan fazlasını. Yani bunu biriktirmeyin. Sizin ihtiyacınız neyse üzerindekine muhtaç olan kimseler var. Onlar onun hakkıdır. Bırakın, onları bağışlayın.
Yine bir başka ayet-i kerimede Furkan suresinin altmış yedinci ayetinde Allah'ın makbul kulları tarif edilirken harcadıkları zaman saçıp savurmayan ama cimrilik de etmeyip ikisi arasında orta bir yol tutan kimseler olarak tanımlanıyor. Harcadıkları zaman saçıp savurmayan ama cimrilik de etmeyip orta bir yol tutan kimseler. Şimdi bu ayet-i kerimeye de baktığımızda bu tutumluluk, yani iman edenlerin bir özelliği olarak önümüze konulan bu tutumluluk bir de şefkat hissiyle beraber sunuluyor bize. Ki bu asıl ibret verici yönü burasıdır bu ayetin. Bu tutumluluk bir şefkat hissiyle beraber. Bu da en yakından başlamak üzere, en muhtaçtan başlamak üzere bir silsile içerisinde gidiliyor. Akrabaya, yoksula, yolcuya. Sonuçta bütün insanlığı, hemcinslerimizi kuşatan bir şefkat hissiyle beraber bir tutumluluk dersi bize veriliyor ve böylece bu küçük bir ders değil, bütün dünya halkını topyekün bir huzur ve mutluluğun içine getirecek bir anahtar sunulmuş oluyor bize. Bu ayetin bir diğer yönü de var. Bir de şeytanın kardeşliği gibi bir nitelikte kaçınılması gereken bir nitelik olarak da önümüze sunuluyor ki bunu da nasip olursa bir sonraki ayetler ve ibretler programımıza saklayalım. Tekrar buluşuncaya kadar hepinize hoşça kalın değerli izleyiciler.